temel ögelerinden biridir. Örneğin Amener Resulü'ye bakarsak, Amener Resulü, peygamber iman etti. Vel müminun, müminler de iman etti. Küllün amene billahi, Allah'a iman ettiler. Ve melaiketi, meleklerine ve kütübihi, kitaplarına ve rusulihi ve peygamberlerine. Şimdi demek ki bizim iman esaslarımızı Amener Resulü ve buna paralel başka konularda, başka ayetlerde görebiliriz. Şimdi peygamber deyince ne anlıyoruz?
Açacağım.
Yani Resul deyince, Resul kelimesi, Nebi kelimesi. Peygamber Farsçadır. Ama peygamberi Farsçadan almış olmamız o kadar güzel yarıyor bize ki, çünkü Kur'an-ı Kerim'de Resul kavramı peygamber için söyleniyor, hem Cebrail için söyleniyor. Bu sefer biz meal yaparken Resul'e, Cebrail için Resul'e elçi dedik. Efendim Hazreti Peygamber için veya diğer peygamberler için de peygamber dedik. Böylece ayırabiliyoruz ikisini. Birisine elçi diyoruz, Cebrail'i kastediyoruz Resul kelimesiyle. Birisinde de peygamber diyoruz. Şimdi tabi Resul dediğimiz zaman mesajı alan, Allah'tan mesajı alan ve o mesajı olduğu gibi tebliğ eden kişi. Fakat bu peygamberler genelde bütün Kur'an-ı Kerim'de olan veya olmayan peygamberler bir projedir. Yani Allah bunları bir proje olarak gönderiyor. Neye karşı? Neyi yapıyor ve neye karşı oluyor? Bir tanesi şirke karşı bir proje. Bir taraftan da tevhid inancını, bayrağını gönüllere dikmek için olan bir proje. Yani peygamberlerin tümü bir tevhid inancı projesidir. Aynı zamanda şirkle mücadele vermenin bir projesidir. Çünkü dünya insanlığı bir takım dalaletleri vardır insanların. Sapıklıkları vardır yani. Nedir bu sapıklık? Bir tanesi şirk koşmak. İşte bu şirkle mücadele vermek için Allah yine insanların içinden birini peygamber seçiyor. Yani melekler aleminden bir peygamber göndermiyor, beşerden seçiyor. Niye? Çünkü melek beşerin hayatını bilmez. Yani meleklerde cinsellik yoktur. Meleklerde yemek içmek yoktur. Yani insanların hayatını yaşamadığı için onların içerisinden peygamber seçmenin bir anlamı yok. Allah peygamberi insanlar içerisinden seçiyor ki o insanlarda bu dediğimiz beşeri bir takım davranışlar vardır. İşte dediğimiz cinsellik dediğimiz, yemek içmek dediğimiz, günah işleme dediğimiz. Şimdi peygamberi günah işleyen bir toplumun içerisinden seçiyor, getiriyor ki o toplumun davranışlarını bilebilsin, onlara göre efendim onları idare edebilsin düşüncesi. Dolayısıyla Yüce Allah insanlar içerisinden peygamber seçiyor. Bu peygamberin tayini seçimle, Allah'ın seçimiyle. Allah onu tayin ediyor ama seçtim seni diyor. İnna Allah astafa Adem'e ve Nuh'a. Allah Adem'i, Nuh'u ve diğer peygamberleri seçti diyor ayeti. En'am suresi. Pardon. Evet, En'am suresinde bir de şeyde Ali İmran suresi. Şimdi mesela diyor ki Hazreti Musa'ya ve enahtartuke festemi' lima yuha. Hazreti Musa'ya diyor ki seni seçtim. Yani Allah'ın seçimiyle oluyor. O zaman sana vahyolunanı dinle. Şimdi sana konuşacağım, sana mesaj vereceğim, dinle onu. Seni seçtim peygamber olarak diyor. Ve birinci ayet ne? Yani Hazreti Musa'ya bildirilen birinci ayet ne? İnneni enallahu la ilahe illa ene fa'budni. Ben tek Allah'ım, benden başka Tanrı yoktur. Birinci ayet bu. Fa'budni, bana kulluk edeceksin. Ve akimis salate li zikri, beni anmak için namaz kılacaksın. Ta o zamanda da namaz var. Şimdi peygamberlik müessesesi dediğimiz zaman, tasavvuru dedi aklımıza geldiği zaman Allah'ın kulu, bir kul, bir beşer ama vahiy alan bir beşer. Mesela efendim Kehf suresinin 110. ayetinde Kul innema ene beşerun mislukum yuha ileyye ennema ilahukum ilahun vahid. De onlara ki ya Muhammed, ben bir beşerim, ben bir insanım. Yuha ileyye, bana vahyolunuyor. Farkımız bu. Yani bana vahyolunuyor ama ben bir insanım. Ennema ilahukum ilahun vahid. Bizim peygamberimiz de aynısını söylüyor. İşte ben Allah'tan başka bir tanrı yoktur diye bana vahyolunuyor. Şimdi demek ki ne oluyor? İnsanlar arasından Yüce Allah'ın mesaj kurduğu vahiy kanalı ile mesaj aktardığı kişiye peygamber diyor. Dinde yeri büyük. Çünkü nihayet bu kitap, yani bu Kur'an dediğimiz kitap peygamber vasıtasıyla bizlere geliyor. Onun öyle bir fonksiyonu var, öyle bir görevi var. Ama peygamberin tasavvuru dediğimiz zaman aklımıza bir şey gelecek. Ne o? Peygamber hiçbir zaman Tanrı olamaz. Ama ne gariptir ki peygamberi Tanrı olarak kabul etmişler. Üzeyr'i mesela Allah'ın oğlu demişler. Mesela Hazreti İsa'ya Allah'ın oğlu demişler. Tanrı yapmışlar. 71-72. ayetlerde Maide suresinde Hazreti İsa'yı Mel Mesih ibn Meryem'e illa Resul diye cevap verdi Allahu Teala'nın. O bir peygamberdir ama onu Tanrı dediler. Hatta Allahu Teala diyor, bunu sorguya çekeceğim Hazreti İsa'yı, benden başka anneni ve seni Tanrı edinin diye insanlara sen mi söyledin diye 116'da efendim Maide böyle bir sorguya çekeceğini söylüyor. Demek ki olay şu, bu insanların bir takım sapıklıkları var. Bu sapıklıklardan bir tanesi şirk koşarken peygamberleri tanrılaştırmak. Bu da bir şirkin başka bir çeşidi. Şirkin başka bir çeşidi oluyor bu durum. Şimdi demek ki <clears throat> dinde Allah'ın yerine, peygamberin yerine, kitabın yerine, meleklerin yerine, ahiret inancının yerine diye bunları biz yerli yerine koyamıyoruz. Bunlar eski dinli Hristiyanlar, Yahudiler de koyamamış. Şu anda biz de bunu yapamıyoruz. Şimdi ben bir kitap yazdım. Bu kitap Kur'an'da Hazreti Peygamber'dir. Bunu niye yazdım biliyor musunuz? Ben yüzlerce konferansa gittim yurt dışına, yurt içine kutlu doğum haftası dolayısıyla. Ya kardeşim bir tek Allah demediler ona ya. Dedim ben bir kitap yazayım dedim, Hazreti Muhammed anlatayım dedim ya. Bu Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Muhammed nedir diye bir anlatayım dedim. Bir peygamber tasavvurunu çizdim bu kitapta. Yani hayret edersin ya. Yani neredeyse bir kelime kaldı. Ha Allah diyecekler yani. Hristiyanların dediği gibi bir hale geldik yani. Oraya kadar getiriyoruz işi. Ama bir taraftan da Hazreti Peygamber'i efendim aşağılayan insanlar da var. Küçümseyen insanlar da var. Müslümanların arasında pek o kadar görmedim ben küçümseme olayını da. Daha çok kafirler arasında bunu görmüşümdür. Efendim, şimdi biz peygamber dediğimiz zaman bir öğreticidir. Yani nasıl tasavvur edeceğiz onu? Bir öğretici olarak göreceğiz onu. Yani mesajı alıyor Cebrail'den, o mesajı özümsüyor. Özümsemesi için, sindirmesi için 23 senede vahiy geliyor ona. Furkan suresinde وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَوْلَا نُزِّلَ عَلَيْهِ الْقُرْآنُ جُمْلَةً وَاحِدَةً كَذَٰلِكَ لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ. Senin göğsüne, senin gönlüne, senin kalbine efendim iyi yerleşsin diye sana Kur'an-ı Kerim'i zaman zaman indirdik. Uzun bir zaman süre içerisinde sana Kur'an indirdik diyor ayetten. Furkan suresi. Ha demek ki Peygamberimiz mesajı alıyor, özümsüyor, mesajı anlıyor. Sonra ağzından kelimeler dökülüyor, vahiy katipleri yazıyor. Vahiy katibi bir tek bizim peygamberimizin olmuş. O bir peygamberlerin vahiy katibi yoktur. Dolayısıyla 40 tane vahiy katibi diyoruz ortalama. Efendim bu Kur'an-ı Kerim'i peygamberimizin femi muhsininden almış ve yazmıştır. Şimdi tabii ki peygamber Bu vahide bir kelime ilave edemez. Şimdi 67. ayetinde Maide suresinin Ya eyyüher Resulü, peygamberimize sesleniyor. Belliğ ma unzile ileyke min rabbik. Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Yani benim indirdiğimi tebliğ edeceksin. Kendi felsefeni değil, kendi düşünceni değil. Benim indirdiğimi tebliğ edeceksin. Bakın ne diyor ona. Şimdi hiçbir şey ilave edemez ona. Fe in lem tef'al fe mâ bellagte risalete. Eğer bu dediğimi yapmazsan, benim dediğimi tebliğ etmezsen sen peygamberliğini yapmamış olursun. Şimdi bakın, demek ki Hazreti Peygamber, peygamber dediğimiz zaman bizden evvelki peygamberler de öyle. Yani fark etmez. Gidin Hazreti Nuh'a, gidin Hazreti İbrahim'e, kime giderseniz gidin, bütün peygamberler Allah'ın mesajını aldığı gibi aynen nakleder. Bu şuna benzer. Metafor yapalım, benzetme yapalım. Bir elçiyi devlet başkanı, reis cumhur gönderirken dışarıya bir ülkeye ona bir mektup verir. O elçiyi o mektuba hiç dokunmadan gittiği ülkenin reisine teslim. Oraya ilave yapamaz. Yüce Allah bize bir mektup yazıyor. Bu Kur'an-ı Kerim veya bütün peygamberlere gelen vahiy Allah'ın kullarına yazdığı bir mektup. Bu emaneti peygamberine veriyor. Emanetçidir o. Emaneti alıyor ve olduğu gibi bize nakletmesi lazım. Peygamber dediğiniz zaman dine bir ilave yapmayan şahsiyet.
Ben de hiçbir şekilde yorum ya da fikir ya da ekleme yapamıyorum.
Şimdi efendim ben konuşurken bana, alo, ben konuşurken bana soru sormayın.
Buyurun hocam.
Size soru sorma hakkı tanıyacağım. Ben konuşmam bitince siz sorularınızı hazırlayın. Böyle gelişi güzel soru sormak yok. Anlaştık mı?
Tabii ki hocam, buyurun.
Şimdi Hazreti Peygamber bir ilave yapamayacağını Hakka suresinin 44, 45, 46. ayetlerinde de Allah söylüyor. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ Bize bir söz atıfta bulunsaydı لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينَ Onu kudretimizle yakalar, لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ şah damarını keseriz. Şimdi bu tehdit, yani bu ayetin bulunduğu, ki bu Mekki ayetler içerisindedir. Bu ayetin bulunduğu bir Kur'an-ı Kerim'i tebliğ eden bir peygamber ki sadece bizim için değil, yani bizim peygamberimiz için değil, bizim peygamberimiz üzerinden bütün peygamberleri konuşuyor. Yani peygamber tasavvuru dediğiniz ya Kur'an-ı Kerim'de tüm peygamberler aynıdır. Aynı efendim mesaja karşı, ilahi mesaja karşı aynı hassasiyeti gösterirler. Şimdi bir de İsra suresinin 73, 74, 75. ayetlerinde Hazreti Peygamber'i sıkıştırıyor müşrikler. Vahye müdahale etmesini istiyorlar veya bazı şeylerini iptal etmesini istiyorlar. Da dost oluruz sana dediler ona. Hazreti Peygamber'i zorladılar. Hazreti Peygamber onlara meylediyordu. Allah diyor ona ki seni tuttum.
Seni tutmasaydım meylediyordun onlara. O zaman sana dünyanın, hayatın ve ölümün sıkıntılarını sana tattırdım ya Muhammed. Bana karşı da kimse sana yardım edemez. Yardımcı bulamaz diyor. Ha demek ki Hakka suresini, İsra suresini, Yunus suresinin 15. ayetini alırsak, buraya getirirsek konumuza, ha oradan anlıyoruz ki peygamber ilahi vahye tabi olmak mecburiyetindeydi. Ona ilave yapamaz. Hiçbir peygamber yapamaz. Onun için Yunus 15'te sıkıştırdılar peygamberimizi. Ya Kur'an'ı değiştir ya da başka bir Kur'an getir dediler ona. Allah dedi ona, onlara de ki ben onu kendiliğimden yapamam. İn ettebi'u illa ma yuha iley. Bana vahyolunana ben tabi olurum. Yani Hz. Muhammed'in dini hangisiydi? Kur'an'dı değil mi? O zamanları bu kelam melam mezhepler falan yoktu değil mi? Biz şimdi dini mezhepleştirdik şimdi. Anlıyor musunuz? Rezalete bakın. Biz şimdi Allah'ın vahyine tabi olmuyoruz. Anlıyor musunuz? Bak orada ne diyor Peygamber Allahu Teala? Ben bana vahyolunana tabirim. Şimdi Müslümanlar neye tabi oluyor? Bana der misin? Bana bir deyin. Ben şimdi Kur'an-ı Kerim diyorum, bana diyorlar Kur'an sapığı. Şunu düşünebiliyor musun ya? Ben adama diyorum ki peygamber neyi anlattı? Allah neyi bize gönderdi? Kur'an'ı. Onlar sapık mı? Ne biçim konuşuyorsun ya? Bunlar Müslüman ha, bunlar profesör. Anlıyor musunuz? Şu rezalete bakın. Şimdi demek ki peygamberin yeri Kur'an'da bir kul olarak peygamber de Kur'an-ı Kerim'e uymak mecburiyetindedir. Hatta peygamberimizi ikiye bölebiliriz ortadan. Manen diyorum yani, <laughs> biyolojik değil. Bir tarafı kuldur, bir tarafı peygamberdir. Kul tarafı peygamber tarafına itaat edecek. Peygamber tarafına tabi olacak. Anlıyor musunuz? Yani peygamberin böyle iki şahsiyeti var. Bir kulluk, abduhu, kuludur ve rasuluhu, ve rasuludur. Kelime-i şehadette bunu söylemiyoruz. Söylüyor. Ha, dolayısıyla olay şu. Peygamberin Kur'an-ı Kerim'i tatbik etme görevi var. Yani Kur'an-ı Kerim'in yaşayan ayaklı kısmıdır. Çünkü Kur'an bir manadır. O manayı yere indiren, ayaklarını takan peygamberdir. Peygamberi böyle tasavvur ediyor. Yani Kur'an-ı Kerim efendim onun beyni, kendisi de o Kur'an-ı Kerim'in ayakları. Yani peygamber yeryüzüne indiriyor Kur'an-ı Kerim'i, tatbik ediyor ve bize nasıl tatbik edileceğini, nasıl anlaşılacağını efendim bize öğretiyor. Peygamberlik müessesesi budur. Vahyi öğretmekle mükelleftir. Çünkü dedim ya biraz evvel, bunu unutmayacaksınız sohbetimiz sırasında. Peygamber bir projedir. Bu projeyi gerçekleştiremez aksi takdirde. Çünkü tevhid inancı projesidir o. Efendim bir özgürlükler projesidir peygamber. Peygamberler. Yani insanları putların efendim zincirinden, şirkin zincirinden kurtaran Günahtan, suçtan kurtaran bir projedir. Yani 157. ayete bakarsak Araf suresi. Ve yala'u anhum israhum vel evlâlelleti kânet aleyhim. Git ya Muhammed, onların yükünü indir ve onlara vurulan zinciri kır. Zincirleri kır diyor. Yani bizim bu kitabımız Kur'an-ı Kerim bir özgürlükler kitabıdır. Peygamberimiz de bir özgürlükler peygamberidir. Bunun farkında değil İslam alemi. Evet, evet, evet. Biz onun farkında değil. Müslümanlar bunun farkında değil. Değil mi? Alakası yok. Şimdi bunu bilseler var ya, siyasiler bunu bilseler var ya İslam aleminde. Ya şu hal olur mu ya? Şu hali görüyorsun İslam aleminde. Şu hale bak ya. Kraldan geçilmiyor hiçbir yerden ya. Kral ya, herkes ya. Şunlara bak. Özgürlük diye bir şey yok ya. Dolayısıyla halbuki Peygamberimiz de 157'de ne dedi Allah? Bilen var mı? Hangi hoca biliyor? Okuduğum ayet. Tabii bu ayet uzun. Bu ayetin bir kısmını, 5'te birini okudum ben size şimdi buradan. Ha demek ki peygamberler insanları sahte tanrıların zincirinden kurtarıp özgürlüğe getiren bir projedir. Peygamberler tümü. Dolayısıyla peygamber dendiği zaman aklınıza ne gelecek yani? Nasıl bir tasavvur edecek? İşte bu tasavvur peygamberimizin bu 157'de söylediğim özgürlükler peygamberi dediğimiz zincirleri kıran, kölelik zincirlerini kıran, insanın insana kul olma zincirini kıran peygamberin var mı halkta böyle bir şey? Yansımış mı siyasete bu? İslam aleminin siyasetine yansımış mı? Yansımadı. Hani diyorsunuz ya topluma karşılığı nedir? Yok, karşılık diye bir şey yok ki. Karşılık diye bir şey yok ki. Kur'an-ı Kerim bilmiyoruz ki peygamberimizi anlayalım. Ya sen peygamberi anlaman için Kur'an'ı bilmen lazım. Ben bu kitaba en az 400 tane ayet yazmışım. 400 tane ayet koymuşum. Sen bunlardan bir tanesini biliyor musun? Şimdi hocalık yapıyor adam. Bu adam hocalık yapıyor. Halka ders anlatıyor, vaaz ediyor. Televizyonda konuşuyor. Ne konuştuğunu bilmiyor. Bunları dinliyor. Demek ki Kur'an'ı anlamazsak Hazreti Peygamber'i anlayamayız. Çünkü Hazreti Peygamber'in sünneti Kur'an'ın içindedir. Kur'an'ın içindedir. Peygamberi anlamak istiyorsan Kur'an'ı anlayacaksın. Ve o arada göreceksin ki yüzlerce ayet Hazreti Peygamber'i anlatıyor. Kaldı ki bu Kur'an-ı Kerim'in tamamını Hazreti Peygamber tebliğ etti. Aldı bu mesajı getirdi. Tamamını. Tamamıyla ilgilenmiş onun bu Kur'an-ı Kerim'in. Dolayısıyla şimdi demek ki peygamber tasavvurunu anladığımız zaman beşeri seviyeden onu kutsallık seviyesine çıkarmayacağız. Ama bir peygamber olduğunu bileceğiz. Vahiy aldığını ve bütün insanların öğretmeni olduğunu, eğitimcisi olduğunu bileceğiz. Yani o Hazreti Peygamber bütün insanlığa gelmiş ve bütün insanlığın hocasıdır, eğitmenidir, öğretmenidir.
Yetiştiricisidir. Yani Hazreti Peygamber. Şimdi tabii bize Hazreti Peygamber öyle bir kitap bıraktı ki Kur'an-ı Kerim 14 asır Peygamberden sonra ihmal edilmiş. İhmal edilmiş. Eğer edilmeseydi bugün bu mezhepler olmayacak. Şimdi Şia olmayacak, Alevilik olmayacak, Vahhabilik olmayacak, Sünnilik olmayacak. Kaldık efendim, Tanrı oldu mezhepler. Mezhepler Tanrı oldu. Peygamber gölgede kaldı. Kur'an gölgede kaldı. Peygambere bakan kim? Fetvayı soruyorsun, İmam-ı Azam böyle dedi. İmam-ı Şafii böyle dedi. Ya senin Allah'ın o mu? Ben sana din soruyorum. Allah desene bana. Kur'an ne dedi desene bana ya. Ya Allah bir şey konuşmuyor mu ya? Ya bu kitabı gönderdi 600 sayfa. 6000 küsur ayet. Allah hiç konuşmadı. Hiçbir şey demedi yani. Allah bilmiyor dedi. Din cevap veremez yani. İmam-ı Azam verir de bu veremez. Öyle mi? Şu hale bakın ya. Şu İslam alemi ne hale gelmiş arkadaşlar. Ne hale gelmiş. Ne hale. Ve onun için bakın bataklıktan çıkamıyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Yani Allah ne diyor? Ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Ve la tehinu ve la tahzanu. Üzülmeyin, gevşemeyin. Eğer gerçekten inanıyorsanız üstün sizsiniz diyor Allah-u Teala. Nerede üstünlük? Deyin bana bakayım. Sürünüyoruz. Yani şey var ya Mülk suresinin 22. ayeti. Efemen yemşi mükibben ala vecihihi. Yüzüstü sürünen adam mı? Emmen yehdi seviyyen ala sıratın müstakim. Dimdik ayakta düz yolda yürüyen adam mı? Hangisi? Mukayese edin diyor Allah-u Teala. Sürünen adam, yerde sürünen adam sürüngendir kardeşim. Yılan gibi, solucan gibi kafasına vururlar, ezerler onu. Aha İslam aleminin durumu işte. Aha İslam aleminin durumu. Afganistan'da kan, Irak'ta kan, Suriye'de kan, Libya'da kan, Mısır'da kan, Yemen'de kan, Türkiye'de kan. Ne oldu? Nasıl bir İslam alemi? Allah gerçekten bizim gönlümüzde iman olsa ezdirir mi böyle Yahudi Hristiyanların ayağı altında? Bana deyin bakın. Neyse şimdi buradan bir ufak bir çıkış yaptık. Demek ki peygamber ne dedik? Bir proje. Mesela peygamberimizden misal verdik. Hazreti Musa'dan verdik. Hazreti Musa hem tevhid inancının projesi hem de İsrailoğullarını özgürlüğüne kavuşturma projesi. Hem de Firavun'un iktidarını yıkma projesi. Yani peygamberler muhalefettir. Ne demek hocam efendim? Peygamberler geldiği toplumun o yanlış inancına, yanlış din anlayışına muhalefet eder. O toplumu o hale getiren lidere muhalefet eder. İşte Firavun'a muhalefet eder. Peygamberimiz Ebu Cehillere, Ebu Leheb'lere muhalefet eder. Hazreti İbrahim o dönemki krala muhalefet eder. Hep böyle muhalefettir. Muhalefet eder, efendim nasıl muhalefet edileceğini öğretir. Şimdi peygamberimizi örnek almadığımız için muhalefet etmesini de bilmiyoruz. Anlıyor musun? İktidar yapmasını da bilmiyoruz. Muhalefet yapmasını da bilmiyoruz. İnsana nasıl davranılacağını bilmiyoruz. Bir defa Hazreti Peygamber bir sevgi projesidir. Bir merhamet projesidir. Bir rahmet projesidir. Yani insanlara nasıl merhametli davranılacağını, nasıl sevgi nasıl olacağını, nasıl sevgi oluşturulacağının projesini yapan bir eğitmendir, bir eğitimcidir.
Yani konuşacak olursak dünyanın insanlığının ordinarius profesörüdür diyelim. Haşa, böyle bir mukayese yapılmaz ya. Efendim profesörlükle peygamberlik arasında böyle bir şey yapılmaz da. Eğitimci dediğimiz için böyle bir şey yaptım. Yanlış anlamayın bunu. Demek ki Hazreti Peygamber bir sevgi oluşması için bir sevgi projesi olarak gelmiştir. Peygamberi böyle tasavvur edeceğiz. Bunu nerede söylüyor? 23. ayetinde söylüyor. Şura suresinin. Kul la es'elukum aleyhi ecran illel meveddete fil kurba. Bak, illel mevedde diyor fil kurba. Allah'a yaklaştıran bir sevgiyi oluşturmak için geldim ben diyor. Benim eğitimimin amacı budur. Allah'a yaklaştıran bir sevgi. Demek ki sevgi olmadan Allah'a yaklaşamayız. İnsanlar birbirini, bu Müslümanlar birbirini sevmedikçe Allah'a yaklaşamaz, yücelemezler. Manen yücelemezler. Biz birbirimize nefret ediyoruz ya. Birbirimize kin besliyoruz ya, düşmanlık besliyoruz, öfke besliyoruz. Şu bakıyorum İslam alemine ben. Şimdi de bu Kur'an-ı Kerim bilen bir adam olarak. 18 bin sayfa yazmışım Kur'an hakkında. 18 bin. 21 cilt tefsir. 18 bin de diğer kitaplarımla beraber efendim. Bakıyorum bu Kur'an-ı Kerim'e, bakıyorum İslam alemine. Yok böyle bir dünya. Bakıyorum Hazreti Muhammed'e, Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme. Yok. Hiç alakası yok. O nasıl bir proje kurmak istedi? Nasıl bir toplum oluşturmak istedi? Biz nasıl bir toplum halindeyiz? Şu hale bak. Dolayısıyla bizim Hazreti Peygamber'in veya peygamberlik müessesesinin diyelim, öyle diyelim, halka yansıması yok. Halka yansıması yok. Bir defa Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber hakkında kaç tane ayet biliyorsun? Sor hocaya, profesör. Sor. Bilmem. Peygamber hakkında konferans ver. Allah Allah. Allah Allah. Olacak iş değil. Şimdi değerli kardeşlerim, ben bir karanlık görüyorum. Karanlık. Nedir o karanlık? İslam alemi karanlıkta. Allah Teala Hazreti Peygamber'i gönderdi. Hazreti Musa'yı da gönderdi. Aynı şekilde. Hazreti İbrahim de öyle. Hazreti Musa. İnsanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak. Bakın, peygamber tasavvur ettiğin zaman peygamber eğitiminin amacı ne? Allah'a yaklaştıran bir sevgi, merhameti geliştirmek, insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak. Böyle bir proje. Hazreti Peygamber'in projesinin bir boyutu bu. Peki o zaman soruyoruz. Ya Rabbi, bu görevi verdin Hazreti Peygamber'e. Neyle yapacak bunu? Kur'an'la. Elif, Lam, Ra. Kitabun enzelnahu ileyke. Ya Muhammed, bu kitabı sana indirdim. Lituhricen nase minez zulümati ilen nur. İnsanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak. Yani Hazreti Peygamber Kur'ansız insanları karanlıklardan aydınlığa çıkaramaz. Demek ki bu kitap niçin gelmiş demek ki?
İnsanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak. Tevrat için gelmiş Hazreti Musa'ya? Birinci ayetiydi okuduğum ayet İbrahim Suresinin. Beşinci ayetinde de onu söylüyor. Ona da en ahric gavmeke minez zulümati ilen nur. Ya Musa, bunu sana, bu ayetleri, bu kitabı verdim. Kavmini karanlıklardan aydınlığa çıkarasın diye. Demek ki peygamberlik müessesesinin böyle bir proje olduğunu görüyorum. Böyle bir görev olduğunu görüyorum. Karanlıklardan çoğul, karanlıklar. Nedir bu karanlıklar? Cehaletin karanlığı, şirkin karanlığı, nefsin karanlığı, kötünün karanlığı, şerrin karanlığı, karanlık, karanlık. Bu karanlıklardan insanları kurtarıp aydınlığa, ışığa, nura çıkarmak lazım. Ben İslam alemini karanlıkta görüyorum. Öyle bir aydınlık görmüyorum. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e baktığım zaman da neresi aydın ya? Ya kan kokuyor her tarafı ya. Neresi aydın ya? Müslümanlar girdi birbirine ya. Neresi aydın? Deba bakın. Önünü göremiyor adam ya. Daha dostunu tanımıyor. Kardeş ya. Müslüman Müslümanın kardeşidir diyor Allahu Teala. Din kardeşidir, iman kardeşidir diyor. Hucurat 10'da, efendim Tevbe suresinde diyor. Ya kardeşini öldürüyor. Nasıl bir aydınlık? Göremiyor, tanımıyor ki. Kimi öldürdüğünü bilmiyor ki. O diyor o falan mezhepten onu öldüreceğim. O diyor efendim Şia'dır, o diyor Alevi'dir, o diyor efendim Sünni'dir, o Vahabi'dir diyor. Diliyle birbirine. Yemen nedir Yemen? Aynı. Irak nedir? Aynı. Suriye nedir? Aynı. Yani demek ki mezhebin karanlığında kalmışız biz. Şimdi siz sosyolojik araştırma yapıyorsunuz, sosyoloji derneğisiniz diyorsunuz ya. İşte ben sosyoloji mezunuyum ve aynı zamanda sosyolojide doktoramı yaptım İstanbul Üniversitesi'nde. Aynı zamanda ilahiyatta profesör oldum. İlahiyat mezunuyum aynı zamanda. Kur'an-ı Kerim'i anlamak için sosyolojiyi bilmem lazım dedim 20'li yaşımın başında. Gittim orada psikoloji okudum 2 sene, 2 sene pedagoji okudum, 4 sene, 10 sene sosyoloji okudum, felsefe okudum 2 sene ve Kur'an-ı Kerim böyle anlıyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim sosyolojisini bilmiyor ki. Allah burada sosyoloji yapıyor ya, toplumu yapıyor ya, anlatıyor ya, toplum bilimi yapıyor. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, ha demek ki karanlıklar var ve biz bu karanlıkların içine kalmışız. Karanlıkta olan adam kime vurduğunu tanımaz, bilmez, renkleri seçemez, şunu seçemez, bunu seçemez. O hale geldi İslam alemi. İşte bir Hazreti Peygamber projesi gerekiyor. O da bu Kur'an-ı Kerim'dir. Efendim biz İslam alemini aydınlığa inşallah, inşallah çıkarırız. Şimdi Hazreti Peygamber projesi dediğiniz zaman da 11. ayetine bakabiliriz. Zümer suresi. Bütün peygamberler aynı. Mesela Salih peygamber ilk defa toplumuna, Semud kavmine bunu söyledi. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا اِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ. Allah'a kulluk edin dedi. Bak o da aynısını söyledi. Salih peygamber. Yani bütün peygamberlerin mesajında sadece Allah'a kulluk etmek var. İşte bizim peygamberimizi de Zümer 11'de Kul inni umirtu en a'budallaha muhlisan lehu'd-din. De ki ya Muhammed, Bana dini Allah'a has kılarak kulluk etmem emrolunuyor. Dini Allah'a has kılacağız. Biz şimdi dini kime has kılıyoruz? Mezheplere. Bir deyin bana bak. İlmihallere. Ya Allah, Peygamberimiz kim? Peygamberimiz mezhebi mi? Peygamberimizin mezhebi mi var? Tarikatı mı var? Tarikat Allah'ın yoludur ya. Tarik yol demek. Allah'ın yoludur. Şimdi demek ki dini Allah'a has kılacağız. Biz dini Allah'a has kılmıyoruz şimdi. İşte halka olan yansıması peygamberin bu olacak. Bu ayeti getir koy buraya şimdi. Din Allah'a tahsis edilecek. Ona has kılınacak. Başka kimseye has kılınamaz. O zaman şirk olur. Senin tanrın o olur. Allah tek, dinin kaynağı tek. Peygamber Allah'ın rakibi değildir. Peygamber Allah'ın gönderdiğini dini tatbik edendir. Efendim, beş aşağı beş yukarı 40 dakika konuştum. Şimdi sizin sorularınızı alabilirim.